Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlerle tekrar değişik bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi arkamda bulunan eskimiş duş başlığı seti duvarda nasıl sökülür, nasıl çıkartılır adlı video yaptım sizler için. Hep birlikte işe koyulalım ve başlayalım. Haydi bakalım. Böylece arkadaşlar eski duş başlığımızı komple çıkarmış olduk. İkinci videomuz olan duş başlığı nasıl takılır adlı videomuzu da seyretmeyi unutmayın. Değişik videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.